Birlikte daha güçlüyüz. Kayıp karıncaların hikayesi. Antica'nın yeraltı dünyasında güneşin ilk ışıkları toprağa hafifçe süzülürken karıncalar yeni bir güne hazırlanıyordu. Tünellerde neşe dolu bir koşuşturma vardı. Kraliçe Zara, koloninin çalışkan karıncalarını izlerken gururla gülümsedi. Ancak o sabah Antica'da kimsenin beklemediği bir olay yaşanacaktı. Sabahın telaşı ve gizemli kayıp. Mantar çiftçisi Lily yeni mantarları kontrol etmek için tarlaya giderken keşifçi Max yiyecek toplamak için bir ekip hazırlıyordu. Savaşçı Alisha tünellerin güvenliğini sağlamak için devriye geziyordu. Tabii ki sakarlığıyla ünlü Toto her zamanki gibi heyecanla koşturuyordu. Tam herkes işine koyulmuşken Kraliçe Zara endişeli bir şekilde bağırdı. Bir dakika. Bugün yiyecek toplamaya giden küçük karınca grubu geri dönmedi. Onları kimse gördü mü? Tünelde bir sessizlik oldu. Lily şaşkınlıkla, "Hayır, onları sabah çıkarken görmüştüm ama dönmediler mi?" diye sordu. Max haritasına baktı ve son gördüğümde ormana doğru gidiyorlardı. Hemen onları aramalıyız dedi. Arama operasyonu başlıyor. Kraliçe Zara hemen bir arama ekibi kurdu. Max, Lily, Alisha ve Toto kayıp karıncaları bulmak için yola çıktılar. Max önden gidiyor, haritayı kontrol ediyor, Lily ise mantar tarlasından topladığı yiyeceklerle yolda enerji depoluyordu. Alisha, bir sorun olursa beni takip edin diyerek liderliği üstlendi. Toto ise, ben de bir kahraman olacağım. İlk kayıp karıncayı ben bulacağım diyerek önden koşmaya başladı. Ama tabii ki ayağı bir taşın üstüne takıldı ve yuvarlanarak bir yaprak yığınının içine düştü. Alisha gülerek, "Toto, sen kaybolmadan başkalarını bulabileceğimize emin misin?" dedi. Toto, yaprakların arasından başını çıkararak, "Tabii ki eminim, sanırım" dedi ve herkes kahkahalarla güldü. Ormanda kaybolan izler. Ormana vardıklarında Max dikkatlice etrafı incelemeye başladı. "Bakın, karıncaların izleri bu yaprakların altında" dedi. Ancak izler bir noktadan sonra kesiliyordu. Lily endişelendi. Ya bir şey olduysa? Alisha hemen moral verdi. "Hayır, birlikte çalışırsak onları bulabiliriz. Antica'nın karıncaları asla pes etmez." Toto, eğer ben kayıp olsam kesinlikle en büyük mantarın yanında saklanırdım dedi. Bu cümle Lily'nin aklına bir fikir getirdi. Ormanın diğer tarafında büyük bir mantar kümesi var. Belki oraya gitmişlerdir. Büyük mantar ve beklenmedik misafir.
Ekip büyük mantar kümesine vardığında birden dev bir tıslama sesi duyuldu. Toto korkuyla bağırdı. Bir yılan! Ya da çok uzun bir yaprak mı bu? Meğer tıslama sesi yaprakların arasına sıkışmış küçük bir yılanmış. Ancak bu yılan karıncalara zarar vermek yerine yardım istemek için tıslıyordu. Max dikkatlice yaklaştı ve yılanın kuyruk kısmının bir dala dolandığını fark etti. Alisha, "Yardım edelim mi?" diye sordu. Lily, "Doğadaki her canlıya saygı göstermeliyiz. Yardım edersek belki o da bize yardım eder" dedi. Karıncalar hep birlikte çalışarak yılanı dalın arasından kurtardı. Yılan teşekkür edercesine başını eğdi ve onlara döndü. "Bir grup karınca gördüm. Onlar şu tarafa doğru gitti," dedi kuyruğuyla bir yönü işaret ederek. Kayıp karıncaların bulunuşu. Karıncalar hemen yılanın gösterdiği yöne doğru ilerlediler. Sonunda bir ağacın kovuğunda kayıp karınca grubunu buldular. Grubun lideri olan küçük bir karınca bir fırtına çıktı ve yapraklar yolları kapattı. "Çıkış yolunu bulamadık," dedi üzgün bir şekilde. Toto hemen atıldı. "Merak etmeyin, ben buradayım," dedi ve tam ağacın kovuğundan çıkarken yine takılıp düştü. Lily gülerek, "Evet, çok güven verici," dedi. Max haritasını çıkararak, "Birlikte çalışırsak kısa sürede dönebiliriz. Bu yaprakları hep birlikte kaldıracağız," dedi. Birlikte daha güçlüyüz. Karıncalar hep birlikte yaprakları kaldırarak yol açtılar. Lily mantarlarla herkesi besledi. Alisha güvenliği sağladı. Max ise en kısa yolu buldu. Toto ise yine düşse de herkesin yüzünü güldürmeyi başardı. Kraliçe Zara ekibi karşılarken gözleri doldu. "Hepiniz harika bir iş başardınız. Birlikte çalıştınız, doğaya saygı gösterdiniz ve arkadaşlarınızı kurtardınız. Antica'nın en büyük gücü işte bu," dedi. Toto ise "Evet, ben de büyük bir kahraman oldum, değil mi?" diye sordu. Max gülerek "Elbette. Ama kahraman Toto, lütfen bir dahaki sefere taşlara dikkat et," dedi. Kutlama zamanı ve öğrenilen dersler. O akşam Antica'da bir kutlama yapıldı. Karıncalar doğaya teşekkür ederek neşeyle dans etti. Lily, "Doğa bize her zaman yardımcı olur. Biz de ona iyi bakmalıyız," dedi. Kraliçe Zara ise son sözleri söyledi. "Birlikte daha güçlüyüz. Yardımlaşma ve doğa sevgisi olmadan asla başarıya ulaşamayız." Ve böylece Antica'nın tünelleri o gece kahkahalar ve dostluk hikayeleriyle doldu. Sonuç, bu hikaye çocuklara birlikte çalışmanın, doğaya saygı göstermenin ve yardımlaşmanın önemini anlatırken komik anlarla da onları eğlendirecek.